Başbakan talimat verdi. Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ Başkanlığında Adalet, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı ile Avrupa Birliği Bakanlığı cinsel suçlara ilişkin yeni bir düzenleme hazırladı. Cinsel istismar ve cinsel saldırı suçlarında cezalar artırılacak.
Dışa açık bir ekonomide her zaman olmak.
Buna göre basit taciz suçuna verilen ceza miktarında %50 artışa gidilecek. 3 ay ila 2 yıl aralığındaki ceza 4,5 aydan başlayıp 3 yıla kadar çıkabilecek. Çocuklara yönelik olan da dahil cinsel saldırı suçu cezasının alt sınırında ise %100'e varan bir artış yapılacak. Nitelikli cinsel saldırı suçlarında öngörülen 7 ila 12 yıl arasındaki hapis cezası da 10 ila 20 yıl aralığına çekilecek. Cezaların infaz oranlarında da değişiklik yapılacak. Mevcut düzenlemede failler cezanın 3'te 2'sini yatıyordu. Bir tek terör suçluları 4'te 3'ünü yatmak zorundaydı. Yapılan düzenlemeyle cinsel suç işleyenler de tıpkı terör suçluları gibi aldıkları cezanın 4'te 3'ünü yatacaklar. Cinsel saldırı ve cinsel taciz suçunun yılbaşı kutlamaları, konser ve mitingler gibi insanların bir arada toplu bulunmalarının sağladığı kolaylıktan faydalanmak suretiyle gerçekleşmesi durumunda cezalar yarı oranında arttırılacak. Cinsel tacizin posta, elektronik posta, internet ortamlarında teşhir suretiyle veya cep telefonu mesajları yoluyla işlenmesi durumunda verilecek ceza da yarı oranında artırılacak. Yeni düzenlemeyle Türk Ceza Kanunu'na ilk kez ensest tanımı girecek. Bu konuda verilen cezalar iki kat arttırılacak. Anne babalar açısından da önemli bir adım atılacak. Çocuklarını zorla evlendiren anne ve babaya 1 ila 3 yıl arasında hapis cezası verilecek ve sık sık kamuoyunda tartışılan bir başka konu, cinsel saldırıya maruz kalan mağdurun beden ve ruh sağlığı bozulduğuna ilişkin adli tıptan rapor alınması uygulamasına son verilecek. Amaç mağdurun her seferinde olayı anlatarak tekrar tekrar travma yaşamasını önlemek.